T R T Spor nokta com'dan, Net Futbol'dan merhaba sevgili izleyenler. Spor Toto Süper Lig'de dördüncü haftayı geride bıraktık. Her hafta olduğu gibi bu haftayı da Sinan Tural'la birlikte değerlendireceğiz. Sinan hoş geldin.
Hoş bulduk.
dört hafta geride kaldı. Milli maça verilen aranın ardından dördüncü hafta maçlarını da geride bıraktık. Hemen Kasımpaşa Fenerbahçe maçıyla başlayalım. Fenerbahçe bir sıfırlık galibiyetle ayrıldı sahadan. Zaten hafta içerisinde de o saha bize uğurlu geliyor, puan kaybetmiyoruz gibi <laughs> cümleler e, dökülmüştü Fenerbahçeli futbolcuların ağzından. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya tabii çok önemli şey, yani bunlar tamamen nasıl diyeyim uğurdur ya da tılsım.
Hı hı.
Onların çok gerçekliği yoktur tabii ama Fenerbahçe'de çok fazla eksik vardı tabii.
Hı hı.
Yani defansın üç adamı da Bağ, Alves üçü de yoktu. Diego yoktu. Onun on, öyle olunca yeni bir yarısı, yeni takımın da yarısı yoktu. Ama çok fazla değişen bir şey olmadı. Fenerbahçe henüz o temposunu, uyumunu yakalamış değil. Kadleş, Mehmet Topal kötü değildi ayrıca. Fena değiller doğru ama asıl Fenerbahçe'nin orta sahası bu sene boyunca orta sahasını hep konuşacağız. O oynadı, bu oynamadı. İşte Meireles, Josef önlerinde Ozan oynadı. Ee, tabii ki işte nasıl bir oyun çıkacak önemli. Yani Ozan bu takıma girecek. Ozan bu takımın vazgeçilmez ilk iki üç oyuncusundan biridir ama oradaki oyuncu değil. Yani on numara pozisyon değil. Ozan topu e, yüzü dönük alan bir oyuncudur. Arkadan gelerek tempo yapan, dikine giden bir oyuncudur. Sahanın ön tarafında top aldığı zaman sorunlar yaşayabilir. Öyle oldu da biraz. O yüzden biraz bence yer sorunu yaşadı. Ama tabii ki Fenerbahçe kazandı. Yani ligde kazanacak kaliteyi zaman zaman bulur. Yani çoğunlukla bulur daha doğrusu, yanlış söyledim. Ama e, o beklenen büyük kadronun beklenen oyunu henüz oynamadı. Orada sorunları var. Tempo sorunu var Fenerbahçe'nin. E, o tempoyu Ozan bir, diğeri Volkan, zaman zaman Alper, Nani, bu oyuncular yukarıya çıkaracaktır. Zaten onlar girdiği zaman sahada olduklarını işte Volkan girdi, hemen bir takımın temposu arttı. Bu anlamda önemli. O tempoyu yapabildiği zaman Fenerbahçe ciddi anlamda kalitesi yukarıya çıkar. Çünkü temposuz maçta Van Persie de bir yere kadar etkili olur. Zaten Van Persie e, direkt en uçtan uzakta duruyor. Fernandao orada olduğu için. O da Fenerbahçe'nin önündeki sıkıntılardan biri olacak sezon başı. Yani Van Persie e, Birinci santrfordan uzak, birinci santrfor mevkiden uzak bir sezon geçirmez muhtemelen. Olmaz. Hep içeride. En diri olduğu zamanlarda bile çok az oralarda dolaştı. Hep en uçtadır, en öndedir bekleyen. Yani Türkiye karşısında bir hafta önce hı hı. E, merkez santrfor doksan dakika oynadı. Ama Fenerbahçe'de doksan dakikayı tamamlayamıyor. Doğal, çünkü efor sarf etmesi gereken yerlerde oynuyor. Efor sarf edemediği için Türkiye'ye geldi zaten. Orada ciddi bir e, çelişkisi var Fenerbahçe'nin. Onlar aşacak bilemiyorum tabii. Ama e, Meireles'te de bir düşüş var. Onu da görmek lazım. Yani sanki Fenerbahçe'nin Josef, Ozan, Mehmet Topal, Ozan ikilisi merkezdeki ne dönmesi gerekiyor. Önde de işte bir an, yani Volkan çok diri, çok hazır. Bir şekilde girecek gibi gözüküyor takıma.
Şimdi bu tempoya baktığımız zaman bu hafta temsilcilerimiz için de oldukça önemli bir hafta.
Evet.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'de elendi ve Avrupa, UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor. Gruptaki konumunu nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'nin?
Yani bu sonuçta UEFA Avrupa Ligi tabii ki Şampiyonlar Ligi'nden çok daha baş edilebilir. Çok daha kolay bir grup. Turnuva itibariyle öyle görmek lazım. E şimdi Molde ile de başlıyor. Yani iyi bir başlangıç evinizde. Bunu başlayabilirsiniz. Ama ne olursa olsun Avrupa maçlarında bu oyuncu grubu daha yukarı çıkacaktır. Yani çıkması beklenir, doğal beklenir. Yani bu oyuncular Shakhtar'a karşı tamam hiç yoklardı ama burada biraz yukarıya çıkacaklardır. Yani bu grupta tabii baktığın zaman Celtics, Celtic, Ajax var ama yani bu gruptan Fenerbahçe bir şekilde kendi yer bulur gibi geliyor bana. Gruptan çıkmak adına söylüyorum.
Peki Beşiktaş maçını konuşalım. Medipol Başakşehir karşısında yeni transferi Mario Gomez'in golleriyle sahadan galibiyetle ayrıldı Beşiktaş.
Geçen sezon boyunca bu programda hep şeyi konuştuk. Beşiktaş'ın olmazsa olmaz üç tane ekstra oyuncusu var. Yani ne rakibe ne de e, takıma göre değişmez. Herkesin üstüne çıkabilecek oyuncuları vardı. Sosa, Demba Ba, Gökhan dediğin gibi.
Sosa, Gökhan Töre.
E, bu oyunculardan özellikle Demba Ba çok uzun süre yoktu sahada. Özellikle ikinci yarının belki de tamamında oyun etkinliği açısından. Ee, sezonun son yedi sekiz haftasında Gökhan Töre çok yoğun üst seviye ve kariyerin en ilk bu kadar temel güçlü sezonunu yaşadı. O düşmeye başladı. Bir tek Sosa e, çok iniş çıkışlı bir grafik çizse de son bölümde Sosa ayakta kaldı Beşiktaş'ta. O yetmedi. Bu üçün ikiye düşmemesi, şey ikinin altına düşmemesi lazım Beşiktaş'ta. Bir de bu sezona başlarken hem Tolgay hem Veli olmadı. Öyle bir sorunu var. Ama e, farklı oyun olarak tatmin etmeyen oy, futbolla başladı. Yani farklı galibiyetler aldı işte. dört beş attı. Antep'e attı, Mersin'e attı. O şekilde ama Trabzon maçında hiç yoktu. O tempoyu gösteremedi, o üretkenliğini. Şimdi bu maçta e, bakınca Beşiktaş'a da biraz daha farklı olmaya başladı. Yani o üçüncü Demba Ba gitti ama Beşiktaş'ın daha çok ihtiyacı olan bir santrafor geldiğini söyleyebiliriz. Nasıl bir sezon geçirir bilemeyiz ama oyun tarzı olarak kuvvetli, yıkıcı, veren, yanına sağa soluna veren bir santrafor Beşiktaş'ın daha ihtiyacı olan bir santrafor. Çünkü ön tarafı Beşiktaş'ın pas yapan, alıp veren ve skora katılan bir e, oyuncu grubu var. Sosa öyle, Gökhan Töre öyle, Olcay öyle. Orada bir tek sorun var, Quaresma. Quaresma olduğu zaman orası sıkıntı olabilir ya da Quaresma oraya uyum sağlayacak. Oynadığı iki maçtaki Quaresma Beşiktaş'a zarar verebilir. Ama oraya uyum sağlarsa tabii ki bir isim, bir katkısı var. Ama e, şunu söylemek lazım. Sosa, Gökhan, Olcay. Uyum önemli bir şeydir. Devamlılık, kadro devamlılığı, takım devamlılığı bence çok önemlidir. Beşiktaş bunun artısını yaşıyor. Gökhan kendine gelmeye başladı. Türkiye Ligi'nin şu andaki en büyük oyuncularından biri olma arifesinde. En büyük yeteneği belki de. Olağanüstü bir e, potansiyeli olan bir oyuncu. Geçen sene ilk sezonunu yaşadı dediğim gibi. Hı hı. Şimdi o e, Gomez çok iyi başlangıç yaptı. Henüz fizik olarak hazır değil. Daha zamanı var ama o dörtlü iyi bir dörtlü olacak. Kerim Frei girer, Quaresma girer arada. Zaman zaman Oğuzhan'ı öne itebilir. Ama o dörtlü iyi olacak gibi gözüküyor Beşiktaş'ta.
Şimdi Beşiktaş'a baktığımızda geçtiğimiz sezon bir arada oynamaya yeni yeni başlayan oyuncular bir araya gelmişti. Bu sezon artık onun tecrübesi de var. Bunun UEFA Avrupa Ligi'ne nasıl yansıyacağını düşünüyorsun? Çünkü geçtiğimiz sezon çok güzel maçlarını izledik biz Beşiktaş'ın.
Beşiktaş geçen sene e, Bilic'in ilk sezonuyla bunu yaşadı. İkinci sezonuyla, yani Bilic'le Bilic'in ilk sezonundan kastettiğim Beşiktaş o takım e, yapısını kurdu. Geçen sene uyum anlamında çok mesafe kat etti. Kırılma maçlarında Akhisar'da, Antep'te, şurada burada kaybetti şampiyonluğu. Son girilerken yani otuzuncu yirmi dokuzuncu otuzuncu haftaya şampiyonluğun en büyük adayı olarak girdi hatırlarsın. Ama finalleri, final haftalarını oynayamadığı için kaybetti. Ama bunun üzerine koyması gerekiyor. Sakatları az bu sakat değil tabii ki. Hem Tolga hem Veli. Çok temel oyuncular bu anlamda. Ama Beşiktaş bu seneye geçen seneden daha aşağıda başladı. Oyun gücü, dinamizm olarak ama daha iyi olabileceğini gösteriyor. Üretkenlik bağlamında. E, bu gruptan da Beşiktaş çıkacaktır. E, bu oyuncular geçen sene Avrupa'da önemli tecrübe elde etti. Liverpool'u eledi. Tottenham'ı arkasına bıraktı. Arsenal'i eleme noktasına kadar getirdi. E, bunlar önemli tecrübelerdir. Beşiktaş'ın bu, bu sene Avrupa'da da ligde de e, iyi bir sezon geçirebileceğine dair çok fazla done var yine.
Peki Galatasaray'la Mersin İdman Yurdu maçını konuşalım ligle ilgili son olarak. Bir birlik beraberlikle ayrıldı Galatasaray sahadan. Ki Mersin İdman Yurdu aslında sezona iyi de başlamadı. E, muhtemel belki de sezon sonunda düşen takımlardan biri olma ihtimali de var bu gidişatla. E, bunun üzerine nasıl değerlendirirsin? Çünkü Galatasaray da hiç iyi başlayamadı bu sezonu.
Transfer yasağının devre arasında bitmesiyle Mersin ne yapar onu e, bilemeyiz tabii ama dediğin gibi lige kötü başlayan takımlardan biri. Yani olağanüstü oynamayan Beşiktaş'tan beş yedi baktığın zaman ama Galatasaray'ı da yenebilirdi. Şimdi öyle bir şey var. Ben ilk haftada konuştuğumuzda da burada Galatasaray'ın kötü başladığını, daha doğrusu geçen seneye göre kötü başladığını düşünmüyorum. Geçen sene de böyleydi Galatasaray. İlk iki üç hafta Muslera kötü golleriydi. O yüzden puan kaybetti. Ama şu andaki oyunu da bu. Galatasaray bu maçta kazanabilirdi. Sneijder'in vurduğu toplardan biri gol olabilirdi. Burak'ın işte kalecinin önden ayağıyla dürttüğü top tesadüfen kaleciye çarptı ya da kafayla harika çıkarttı ya da Burak'ın engellemese o pozisyonlardan biri gol oldu. Galatasaray yine kazanabilirdi. Ama Galatasaray'ın temel sorunu kötü oyunun, oyunu devam ediyor. Geçen seneden beri. Fatih Terim'in son senesinden beri daha doğrusu. Mancini buna girdi, Prandelli, Hamza Hoca ama devam ediyor. Çünkü bu kadro doymuş bir kadro artık. Biraz maç seçerek devam edecek bir kadro. Onun dışında işte takım dengeleri, Melo'nun gidişi, işte Selçuk Podolski arasında bir şeyler yaşandı deniyor. İki oyuncu da bunu e, yalanladı. Ama bunu e, çıkartan e, gazeteciler çok iddialı. Bu bir şeyler yaşandı. Bunlar sıkıntılar devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü Hamza Hamzaoğlu bu kadroyu iyi yönetemediğini düşünüyorum. E, zaten sorunlu bir kadro. Yani Podolski bir tane pozisyonda görüldü, gol attı. İkincisinde Burak önüne girdi, vuramadı. Yani Podolski'nin bu kadar uzak santrafor, yani gol bölgesine bu kadar uzak olması ve iyi bir sezon geçirmesi mümkün değil. Anca orada olursa iyi bir sezon geçirebilir. Podolski süren, götüren, alan bir oyuncu. Podolski son topa çok iyi vuran, son topu çok iyi asist yapan bir oyuncudur. Onun dışında çok görmezsiniz. Çok önemli, en önemli transferi Galatasaray'ın. Ama şu anda oyun olarak yararlanamadığını düşünüyorum. İşte Yasin, Sneijder, Burak geçen sene önemli oyuncularıydı bunlar. Ama arkada işte Rodriguez, Selçuk nasıl olacak? Altılıya baktığım zaman bu altılıyı saydığımız altılı tamamen topu tutabilecek bir altılı değil. Tamamen rakibin e, rakibini durdurabilecek bir altılı da değil. Yani bu altılının yarısı izler. Rakipteki topu almaz. İkili mücadeleye girmez. Çok zor. Ya da o kalitede girmez. İkili mücadele kalitesi de problemlidir. Zaten defansı Galatasaray'ın çok problemli.
Yani Sabri'si, merkezdeki oyuncular. Hakan biraz toparlamaya çalışıyor oynadığı zamanlarda. Oyun bilgisi, zekasıyla. Ama orada da sorunları var. Dolayısıyla Galatasaray'daki sorun yumağı çok fazla. O yüzden Galatasaray, bu isimlere bakıyorsunuz, isim var ama sahada karşılığı olmamasının sebebi de bu.
Şampiyonlar Ligi anlamında değerlendirecek olursak Galatasaray geçtiğimiz sezon oldukça sorunlu bir Şampiyonlar Ligi'ni geride bıraktı ve lige devam etti. Gruptaki şansını nasıl görüyorsun?
Muhakkak ve muhakkak oyuncu grubunun çok fazla sorumluluk alarak yukarıya çıkması lazım. Kendi. Takım bütünlüğünü çok iyi sağlamaları lazım. Birer ikişer maç olsa bile. Yani mesela Inter maçında eksik çıktı. Real Madrid maçında, hazırlık maçlarını söylüyorum. Fena oynamadı oyun takım. Mesela diğer hazırlık maçlarında kötü oynadı ama oralarda iyi bir şeyler yaptı. Belki oyuncular bunu yapabilir. Yoksa yine sıkıntılı yaşar. Yani
Hamza Hoca da farklı bir konsantrasyonla sahada olacağız dedi açıklamada.
ya Hamza Hoca'nın açıklamalarında ciddi sorunlar var. Yani sezon, geçen sezon sonları, bu sezon başlangıcından itibaren yani e, niye ligdeki maçın bir önemi yok mu? Yani her maç önemlidir. Her maçı niye farklı? O farklı konsantrasyon kazanmanızı sağlıyorsa onu ligde de yapın. Öyle bir şey yok. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'nin önemi ayrıdır ama rakibiniz de ayrıdır. Önceki yılın finalisti bir önceki yılın şampiyonlar La Liga şampiyonuyla oynuyorsunuz. Yani tamam, çok daha sert bir grupta çıkabilirdi Galatasaray. Yani bence kura olarak e, makul bir kura. Ha, bu gruptan çıkar eder, şu olur bu olur diyemiyorum. Yani Fenerbahçe Beşiktaş'la ilgili daha rahat konuşabiliyoruz ama Galatasaray'ın ne yapacağı dün yani e, çıkıp Atletico Madrid'e karşı çok iyi bir oyun da oynayabilir. Geçen seneki bir dörtlük maç da olabilir. Yani Galatasaray'ı ölçüp biçemiyoruz bu anlamda.
İzleyerek karar vereceğiz o zaman diyelim.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum Sinan değerli yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.